Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Hazreti Allah, senden tek duam var. Evlatlarımın ayağına taş, yüreğine yaş değmesin. Her türlü kötülükten, beladan uzak olsunlar. Yolları açık, gelecekleri aydınlık, ömürleri bereketli olsun inşallah. Hazreti Allah, bu duamı Ömre'de, Mekke Medine'de, Arafat'ta sana dua edenlerin dualarımı da onların elinin altına koyarak kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri her türlü musibetlerden, afetlerden, salgın hastalıklarından koru ya Rabbi. Koru ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimize üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.